Serkan bugün Cansu'nun doğum günü. Cansu'ya ne aldın? Şunu aldım. Aa Cansu geliyor. Cansu doğum günü kutlu olsun. Bak sana ne aldım. 13 Pro Max aldım. İyi günlerde kullan. Ya çok teşekkür ederim. Ne gerek vardı? İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. Bu ne ya? Bunu mu bana layık gördün? Sen bu beş para etmez şeyi bu kadar güzel bir bayana nasıl layık görürsün? Oha şu milyonluk arabayı onu aldıysam bunu niye verdin ona? Benim için şu bileklik şu arabadan daha değerli. Annemden kalan tek hatıraydı. Serkan bugün Cansu'nun doğum günü. Cansu'ya ne aldın? Şunu aldım. Aa Cansu geliyor. Cansu doğum günü kutlu olsun. Bak sana ne aldım. 13 Pro Max aldım. İyi günlerde kullan. Ya çok teşekkür ederim. Ne gerek vardı? İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. Bu ne ya? Bunu mu bana layık gördün? Sen bu beş para etmez şeyi, bu kadar güzel bir bayana nasıl layık görürsün? Oha! Şu milyonluk arabayı onu aldıysam bunu niye verdin ona? Benim için şu bileklik şu arabadan daha değerli. Annemden kalan tek hataydı.